Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aslan Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Aslan Burcu bize neler söyleyecek, neler e, anlatacak, nasıl mesajlar gönderecek arkadaşlar. Evet, enerjinizi almak adına çok kısa bir karıştırma yaptım. Öncesinde karıştırıyorum zaten ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, açılıma başlayalım. Şimdi şeytan kartı çıktı arkadaşlar. Aslan Burcu'nun tarot açılımı olduğunu bir daha hatırlatmak isterim. Şeytan, e, şeytan kartı çıktı burada arkadaşlar. E, şeytan kartında aldatma, aldatılma vardır arkadaşlar. Buradaki aldatma ve aldatılma tensel anlamda birinin birini aldatması olabileceği gibi kandırılma olarak da düşünebiliriz. Burada kandırıldım ya da aldatıldım. Bu söylediğim şekilde alın. Hepsini söylüyorum arkadaşlar. Ben açık ve net konuşurum. Ona göre izleyin. Biraz sivri konuşsam da e, okumanın enerjisine bağlı kalarak okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Yani kötü bir şey iyi bir şeymiş gibi anlatamam. Dürüst davrandığıma inanıyorum. E, burada da Tılsım dokuzlusunda bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran biri var arkadaşlar. Tılsım dokuzlusundaki kişi kimseye muhtaç değildir. Çok bilgedir, çok bilgilidir arkadaşlar. E, neyi bekler biliyor musunuz? Tılsım onlusundaki tamamlanacağı kişiyi bekler. Tılsım onlusundaki kişi de hemen yanında çıkmış. Yani burada e, şöyle bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada ağırlık olarak bana sorsanız burada ne anlatılıyor? Bir dişil enerjinin enerjisi yansıyor sanki. Daha çok dişil enerji gibi geldi. Ona göre ben e, burada biraz netleşmek istiyorum. Daha önce diyorsunuz ki belki de aldatıldım, kandırıldım ya da dürüst davranılmadı bana. Beni hayal kırıklığına uğratan, bu aşka, benim sevgime nankörlük eden biri çıktı. Daha önce böyle biri girdi hayatıma.
Ee, ve ben kendimi beklemeye aldım. Bu nankör olan kişiden nankör olan kişiye arkamı döndüm. Kendi bolluğuma, kendi bereketime dikkat ettim. Kendi işimde, kendi gücümdeyim diyorsunuz arkadaşlar. Ve tılsım onlusundaki biri, yeni biri arkadaşlar. Geçmişten birini kenara bırakıyorsunuz. Çünkü kandırılmışsınız ya da aldatılmışsınız. Hayal kırıklığına uğramışsınız ve nankörlük görmüşsünüz arkadaşlar. Bakın hepsi burada anlatıyor ve burada bir sırt dönme var. Ve diyorsunuz ki ben artık kendi bolluğumda, bereketimdeyim. Kendinizi işinize, gücünüze verip orada bir artma, çoğalma ya da size kalan değerli bir şey. Bu bir ev, bir, bir miras, para, her şey olabilir. Ya da işinizde kendinizi ilerlettiniz. Böyle bir durumda yaşıyor olabilirsiniz. Kendinizi tamamen işinize, gücünüze vermişsiniz. Bu birinci olasılık. İkinci olasılık da tılsım dokuzlusu ve onlusu yan yana geldiği için söylüyorum, karşınıza sizi tamamlayacak biri çıkacak. Yani daha önce sizi hayal kırıklığına uğratan kişiyi bitiriyorsunuz arkadaşlar. Böyle kişilere arkanızı dönmüşsünüz, geçmişte bırakmışsınız ve tılsım dokuzlusu ve onlusu yan yana geldiği için söylüyorum. Ben artık e, hani tamamlanmak istiyorum dediğiniz bir durum var. Yani öyle biri girsin ki bana geçmişteki acıları unuttursun ve geçmişteki hataları yapmayan biri çıksın. Çünkü öncesinde siz çok acı çekmişsiniz. Çok üzüldüm. Yani bu açılım öyle anlattı arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ama sonunuz iyi. Evet arkadaşlar, burada da pişmanlık var. Kılıç dokuzlusu çok büyük bir pişmanlığı anlatır. Gece uykusuzluğu yaşar. Hatta böyle e, uyumak için çok çabalar ama uyuyamaz çünkü vicdan azabı çekmektedir.
E, pişmanlık vardır burada arkadaşlar. E, burada hemen yanına gelen kartta da bir değnek kraliçesi var. Daha önce belki de hani bir değnek kraliçesi burada yapıcı bir bencilliğe geçmiş, böyle endamlı güzel bir insan. Böyle birine karşı ben büyük bir hata yaptım. Çok pişmanım, çok büyük bir yanlış yaptım ve ben onunla yeniden sıfırdan başlamak istiyorum diyen biri var arkadaşlar. Böyle çıktı burası da. Evet arkadaşlar. Burada da bakın bir tamamlanma var. Dünya evine girme var arkadaşlar. Dünya kartı tamamlanma, bazen de sınanmayı anlatır. Burada kılıçasıyla pasından, kirinden arınıp dürüstçe, netçe olanı olduğu gibi göstererek, hani olduğu gibi gözüken biri, biriyle bir başlangıç yapacaksınız. Bir değişim dönüşüm var. Bir tamamlanma var. Yeni bir başlangıç yapmak var. Yani burada bir dünya evine girmek var arkadaşlar. Evet, bu açılımda böyle çıktı. Yani çoğunuz eğer diyorsanız ki benim karşıma yeni biri çıkacak mı? Benim hayatım değişecek mi? Değişim dönüşümdür. Evet, kılıç gibi pasından kirinip, kirinden arınmış, böyle dürüstçe, net, adaletli biri çıkacak ve bir değişim dönüşüm olacak ve bu dünya kartıyla tamamlanma olarak e, son bulacak arkadaşlar. Hayatınıza sanki böyle e, yeni biri girecek arkadaşlar ve bu tamamlanmayla bitiyor ve hayatınız değişecek arkadaşlar. Gerçekten değişecek. Yeni bir başlangıç da diyebilirim ama buradaki dünya kartı tamamlanmayı anlattığı için burada daha çok duygusal bir tamamlanmayı anlatıyor. Ama tabii yeni bir başlangıç da olabilir. Değişmesini istediğiniz bir durumun değişmesi de olabilir. Hani olmasını çok arzu ettiğiniz bir şey mi var? Örnek veriyorum.
Her neyse, yani bu olursa benim hayatım çok güzel olacak, çok değişecek veya ben bu insanla bir araya gelirsem çok mutlu olacağım gibi. Her iki şekilde de örnek verdim. Çünkü bu kart bu şekilde birçok şeyi anlatıyor. Her iki türlü de okudum arkadaşlar. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız ve yorum da, yorumlarda da bulunursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.